Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tekliğe devam etmek istiyorum ama bir sıkıntı var. E, devam ediyoruz, devam etmese de ben bir tık fazla geliştim yanlışlıkla. Şöyle burada üç tane tavuğumuz, bir tane mushroom, çünkü onu hemen koymam lazım bir yere, eline bu geldi. Buraya iki inek koydum diye şeyler öldü. Buraya şey koydum. Şuraya bir tane şu farm alanı yaptım. Buraya şey yeri. Dedim dalmışım dedim, ne alaka? Dalmışım arkadaşlar, iki dakika. Yanlışlıkla taş şey kendime ev yapmaya başladım. Şu şey canavarlar gelmesin diye. Creeper falan doğacak. Sonra bütün yerin anasını ağlatacak. Ben de sinir krizi geçireceğim falan. Olmaz öyle şey. İstemiyorum ben o yüzden. Zaten o yüzden bunu yaptım. Eşyalarımız, envanterdeki eşyalarımız böyle. Şu taşlardan yapmayı daha çok seviyorum ya böyle evler. Şu daha güzel gözüküyorlar bence. Kısaca şu anlık elimizden şeyler bunlar. Şunları yavaştan şey taşıyacağım. En son bu makas yaptım yatak için. Artık gece uyuyacağız. Mesela bir zombi falan gelsin. Göstereyim size bu şey olayını. Hızlı bir kıralım. Lan lan. Bak bak. Görüyor musunuz? Taktik şeyde yaklaşsam bile yaklaşsam bile patlamıyor. Normalde bir tık malcı gözükebilir. O sırada aklıma gelen ilk şey buydu. Ee, ama bence iyi ya. Bence çok iyi. Aslında gerçekten. Aslında elimden gelen en iyisi bu. Çünkü direkt açtım crafting'e baktım, ne bok varsa yaptım. Hiç yarım bloktan olur mu falan demedim. Sıkıntı çıkartıp falan. Koca bir bozuntu yapar. Küçük zombi gelmedi mi? Küçük zombi gelmedi sürece sağlam kalacaksın işte ya. Gidip de zombiye küçülüp veya creeper'e küçülüp büyüyüp gelmeyecekler ya üstüme. Lan! Euzubillahimineşşeytanirracim. Böyle yeminle gerçekten diyorum. Sinir oldum ben. Yok, sinir olmadım. Ben.
Diyeceğimi unuttum. He. Böyle unutmuşum ben. Dedim ki biraz kasınayım. Öyle videoya başlayayım. Bir iki sandık açayım. Yanlışlıkla sandık sesini şuna çıkardım. Topraklarımı bitirdim. Hiç toprak kalmadı elimde. Hatta sandıkları bir aç açıp bir bakayım size. Bakayım işe yarar bir şey var mı? Bir etimiz var, ısıtırız. Deri, bir tane sandık, bir sürü şey. Deri zırh yapmadım. Sürü deri pek bir işime yaramıyor. Oyuna çanta modu da eklemedim. Pek bir ihtiyacım olacak gibi gözükmüyor. Bu sandıklarda böyle yaklaşık bir şeyimiz var. Aa, buldum. üç demirim var. Bu arada arkadaşlar bu video yirmi dakika olacak. Çünkü bu normalde bugün çektiğim gün video atmayacağım. Çünkü şey normalde bugün canlı açacaktım. Canlı açmaya çalıştım. Canlıyı başlat. Ne yapayım? Canlıyı başlattığımdan üç saniye sonra canlı kapandı. Kendiliğinden. Sinir oldum. Hadi dediğim bir şey olmaz. Gittim düzeltmeye çalıştım. Tamam. Ne güzel. Değil mi? Bir beş altı kez denedim. Tahliye sıfırladım. Tableti bir kapat aç yaptım. Yine de düzelmedi. Onu harcadığım süre dolayı e, video şansla gitti elimde. Olan. Buna bir tane yetiyor. O da gitti. Bir şey soracağım. Ben şu an madende değil miyim? Hadi bak madende toprak çıkar biliyorum çünkü. Öyle bir şey var. Ama tahta ne arıyor lan? Hayır odun. Odun. Odun ne arıyor? Bak tahta da çıkar. Şeyden. Me Adını unuttum işte, en çok elmas bulduğum yerden de çıkar. Artık adı bu. Değiştiremezsiniz, izin vermiyorum. En çok elmas bulunan yer.
Evi tamamlayayım. Mesela bir şey yapmam lazım. Mob farm falan yapacağım. O tarafa geçiyoruz. Ya mob farm pek ihtiyacım olacak gibi gözükmüyor. İskelet farmına ihtiyacım olmadığı sürece. Yani çok tatlı değilsin. Ondan git. Kendi kendine gitti. Ondan önce şöyle yapalım. Başka bir şey yapabiliyoruz mu? Hayır. Hmm. Hayır, her yerde bunları bıraktım ya. Artık şuna da ihtiyacım kalmadı. Sen de bırakalım. Sen de şuna ihtiyacım yok aşırı. Sana da sana da başka var mı? Sen şöyle gel. Sen de git. Yeter bu kadar. Bir şey olmaz. O ona dikiz onu. Daha güzel. Suçluysa öğreniriz. Burası küçük oldu ama. Baş tohum yok. Ee, devam edelim biz. Buraya şu anlık büyütmeye hiç ihtiyacım yok. Tavuklar için zaten başka bir yerde sıkıntı yok. Şunlar büyüyene kadar tabii ki o da. Şimdi amacım bir dakika. O zaman taşıtmaya başlayalım. Biz bu evi büyütelim. Şu an ihtiyacım olan bir şey var mı? Düşüneyim. Ev yapıyoruz kendimize. Ev. Şu evin evi iki katlı mı yapsam bir katlı mı yapsam diye düşünüyorum da. Yani zaten en baştan beri bir katlı yapmayı planladım. Ondan bu kadar büyük yaptım. Yani şey diyeyim, büyük olsun, bir kat yapalım. Sağ, sol, arka. Oradan gideriz. Tamam, öyle kalsın. Hmm. Düşün, düşün. Mob var mı? İhtiyacımız var mı? Yok. Ben şu şey yemek alanı pek geliştirmek istiyorum da çok da karnımız acıkmıyor. Oyunda şey de yok, market gibi bir yerimiz de yok. Acaba mod mu indirseydim? Yok be, mod indirecek kadar da abartmayalım.
Hmm. Ne yapsak? İzleyen arkadaşlar. Ne yapacağımızı yani yap, yapmayı ne yapacağımızı değil de bebek soru gibi olmasın. Yapacak bir şey unuttuysam lütfen söyler misiniz valla? Merak ediyorum. Yapacak bir şey unuttum mu? Ağaç sıkıntımız yok. Yemek, içecek, ok sıkıntımız hiç yok. Bak ok konusunda aşırı öndeyiz. Bak nerede bakayım? Burada yok. Şuradan göstereyim. Şuradan altı, yirmi iki, yirmi dört, başka var mı? Yok. yirmi dört. Buradan bir şey olmuyor. Buradan bir şey olmuyor. yirmi dört. Şuradan yirmi dört, yirmi dokuz, otuz, otuz. Sonra buradan bir şey olmaz. otuz üç tane şeyimiz var. Onunla yapacağımız ok neyimize yetmez. Zaten çok da büyük bir ada değil. Çok da canavar da oldu da yok. Şuraya bile bilerek şey koymadım. Çünkü ihtiyaç yoktu. Mevzu şimdi. Biz eşyalarımızı demirden yapmaya başlayalım. Onun dışı. O farmı mı yapsak? Hmm, düşünmem lazım ya. Lan küçük zombi geldi. İşte ya buna karşı bir problemim var işte. Ta- yaptığım taktik bu arkadaşı yemiyor. Tamam, buna karşı taktik alalım. Bitti. Tık tık tık. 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 Tık tık. Yapalım lan. Sonunda canavar gelecek. Oldu. Buraya ışık, buraya ışıklandırdık. Oraya ışıklandırdık. Buraya ışıklandırmadık. Şimdi böyle istemedim ben. Ben mi koyamıyorum lan acaba? Şu... Yok, aşağı aşağı koyuluyor. Şöyle yapalım. Lan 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 patatesler patatesler.
Üf. Büyümüşe gitti ya. Bir tane kova lazım. Kova vardı şeyde. Tam artık şey mükemmel. Orta mükemmel şu an. Artık ortada bir anda cevap bir tane şey gelip bütün adanın anasına ağlatıp beni sinir krizine sokup gidecek bir tane şey yok. Çalıştı. Bir de şöyle ışık koydum. Az sonra bir şey merak ediyorum. Ben buradan her şeyi kazabilirim değil mi? Bakayım. Evet. Kazabiliyorum. Şunu kırdığım an küçük zombinin ışınlanma hızı. Güzel. Şimdi evi yapacağız. Eve bir tane şöyle balkon mu yapsak yukarı çıkıp? Bir tane çatı katı mı yapsak? Yok be, fazla abartmayacağım. Evin içine maksimum bir tane eğlencesine koltuk koyarım. Çok iyi olmayacak zaten. Beğenmezsiniz de tahminen. Sonrasında da pek ihtiyacımız yok zaten. Köşe canavar doğmuş doğmamış pek umurumda değil. Ona kırıyorum ben. Sensiz şunu. Şey mi yapsak? Ha. Yapalım önce. Aklıma gelmiş ben. Yavaştan eşyalarımızı hem adam gibi bir eşya yapıp hem adam gibi eşya yapıp hem şunları bir eve yerleştirelim. Bir sen gel. Bitti my friend. Şimdi buna şey yap. Sen gel. Şöyle der, dereceğiz desek. Burası da chestler var. Chest olan yerde yapmayız da başka yerden yaparız. Şimdi doğru hatırlıyorum, ona bakacağız. Bunu yapmak çok uzun sürecek. Hmm. Yemek konusu pek sıkıntı çekmeyeceğiz. Ben niye böyle konuşuyorum sıkıcı sıkıcı? İzlemiyorum zaten sizi. Çok yeni. Sizi izlemeniz hiç inandırıcı değil. Aa. Şöyle yapsın. Yatabilir. Bir dakika. Bir şey denemek istiyorum.
Yemedi. <laughs> Denedik ama yemedi. Oldu mu? Doğru hatırlıyorum değil mi? Şeyi. Evet, demire ihtiyacım varmış. Boşu boşuna yapmışım. Tamam, bir tane şey yapalım. Bunu direkt götürelim. Bunu demir şey yapar getiririz. Ne koyduk? Şuraya da şey götürelim. Sonuçta ana ada bizim ev olacak. O yüzden büyük yaptım zaten. Her ada birbirine bağlanacak. Çok güzel olur öyle. Şuraya işte şey. Yatağı alalım. Yatak, yatak. Yatak, yatak. Yatak. Şöyle koyalım ya. Belki henüz koltuk yapacağız demiştik. Dur bir dakika, unuttum. <laughs> İki dakika bir karıştırma sonucu. Hemen. Beni de arkadaşlar falan davet eve gelirse veya davet edersem kullanırız. Bir koltuk tamam. Hadi be. Hemen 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 hemen. Ha, nasıl yapıyorduk ya? Halı ihtiyacımız vardı. Halı için yine ihtiyacımız var. Yünümüz yok. Yani bir tek hayvancık kullanacağız. Bir şey demezler herhalde. Yani öldürmeyeceğim. Sonuçta sadece yünlerini alacağım. Gelin buraya. Ha. Ulan geleceğimi duyduğunda mı kapıya geldin? Kapıyı açtım ya, koşuyor. Selamünaleyküm. Hay. Kırıp lan şunu. He şöyle. Görüşmek üzere. Bye bye.
Şöyle bir halı yapalım. Nasıl yapıyoruz halı? Ta yanlışlıkla tutturdum. Şöyle mi yapıyorduk? Yok, bu değil. Çit yapmamız lazım. Çitimiz vardı ya sanki. Kullandım mı ben çitleri? Şurada ana ada unutmayalım. Ev. Tamam, ana ada ev. Bu çünkü doğru hatırlıyorsam direkt bunun içinde spawn point diyor bizi. Yanlışlıkla şey yaparsak ana ada buradan ev kısaca buraya geliyoruz. Şeyim vardır, var olacak doğrusu. Nerede? Var olacaktı az soru. Nerede? Çok önemli bir soru kendisi. Yani bence idare eder. Şuraya da iki tane şöyle. Bir de kapı çakalım bir tane. Yani normalde bir şey izliyordum da. Ya bir tane video hazırlayak dedim. Şu an onu çekiyor, çekiyorum. Ya yeter bence. Şöyle şöyle bir kapı. Heh. Bunlar yedekte kalsın. Koy. Sen de koy. Sana ihtiyacım kalmadı be. Sen de yedekte kal. Tamamdır. Sonra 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 tık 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 tık. Sonra bir tane tık bas. Evet. Bir kat daha mı çekelim? Yoksa bu kat bu kadarla yeterli mi? Bence bu kadar yeterli ya. Fazla abartmaya gerek yok. Her şeyin fazla göz sıkıntı çıkartır vallahi söyleyeyim. Fazla yaparsan saç. Aha, tavuk sayısı artmış. Tavuk yiyebiliriz artık. Şaka yapıyorum. Tavuk uçatmam lazım önce. Bir bereket yumurta. Lan. Keşke şey deseydim ya. Yumurtanın tavuk çıkarsa abone olacaksın deseydim. Keşke. Keşke.
<laughs> Dediğim gibi bak burada doğuyor, doğuyoruz. Sana bir şey tutuyor muydum ben? Oo güzel bu o zaman taşısın. O sırada bize küçük maden. Aa süremiz dolmuş. Görüşmek üzere, bay bay. Ee, hiç, hiçbir şey değilmiş. Görüşmek üzere, bay bay.